İşte sıradan bir salı günü. İlginç olan şu ki dostlar, sevgili izleyenlerim, ben bugün yataktan bir kalktım böyle saat on bire gelmiş. Dünden biraz pansumanlıydım, bira falan içtim, fazla bir şey değil. Kardeşim pazar diye kalktım, var mı böyle bir şey? Pazar diye kalktım, bugün pazar daha dedim falan eşime. Ne pazarı, bugün salı dedi. Ulan bak pazartesi bugün dese gene bir derece kurtaracağım da salı lan, iki gün geriden gidiyorum yani. Ondan sonra bir anda bir ışık çaktı. Bugün aile dizisi var. Kıvanç Tatlıtuğ'yla Serenay Sarıkaya'yı izleyeceğiz. Orada gene kan gövdeyi götürebilir, onu söyleyeyim. Enteresan bir dizi. Adana'da geçiyor biliyorsunuz. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık stili bir dizi. Çok güzel. Ondan sonra ben yavaş yavaş tabii ki salı işlerini, duyurularımızı falan kanalımız için hallettim. Şimdi bir nefes alma fırsatım oldu. Birazdan da bir sürü kutu teslim etmeye kargo kargo dolaşacağım görgötüm yolları. O zaman gelin hem size doğal çalışma ortamı, bugünkü ortamımı göstereyim, hem de birlikte bir kahvenin suyunu ısıtalım bakalım da bir kahve alıp da onunla birlikte Adıyaman tütünü birlikte sigara çakalım. He bak burası he benim şu anki çalışma ortamım. Normalde şurada ben olurdum, artık burada eşim oluyor uğrarsa masaya. Şu da benim yerim. He bak bunlar benim cesetlerim. Her zaman cesetlerimi yanımda tutmayı severim. Değil mi? Sonra ileride başka bir gün, ileride öteki gün, öteki gün, beri gün bir sorgu olursa benim yediğim önümde, yemediğim arkamda. Pardon öyle değildi lan, ben ne yapıyorsam ulu orta yaparım kardeşim. Bak bu dünyaya bıraktığım cesetlerimi yanımda taşıyorum. Gidip toprağa gömmüyorum derim yani. Yani hadi kahve suyu koymaya gidelim. <coughs> Lay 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 la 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 la. Sizi nereye koyacağım ben bu dolapta? Ha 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 ha. He, size güzel bir kasnak bulduk kardeşim, kasnak. Şş, kasnak. Şş, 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 şş. Ah. <laughs> Bugün coşkuyu pompalıyorum kardeşim. Benim yüzüm orada olmasa da siz beni duyarsınız. Benim size sesim her yerden gelir kardeşim. Sesime gel. Şiar, sesime gel. Afrail, sesime gel. Emir, sesime gel. <laughs> Delilik debim yüksek. Niye yüksek? Çünkü neşeli bir günümdeyim. Pazar diye kalktık. Bir kalktım daha aile dizisine iki gün var, Allah kahretmesin ya derken dediğim gibi eşim beni bir faka bassın, bir faka bassın. Bir faktör git desin bana kardeşim, aile dizisi bugünmüş, bir anda neşeyle doluyor insan yani. O duruma geldim ya, şaka değil. Aa dur, burayı kapamayalım, pardon. Ya da hadi ya, kahve suyu kaynayana kadar siz biraz kapalı kalın. <laughs> Bardağımı getiriyorum, siz orada otura koyun. What does it mean, baby? Kicking me down, baby. Got to give up, baby. Bu arada Michael Jackson ölmedi. Bunu biliyorsunuz değil mi? Kendisi hala hayatta. Şu an ben elli altıya girdiğime göre o da altmış altıya girdi. Yani hani geri dönecek mi geri dönecek mi deniyor. Bak yetmişe kadar yolu var. yetmişe kadar döndü döndü. Dönmedi artık Michael'dan öyle James Brown gibi sıkı sıkı hareketlerle dolu iş çıkmaz kardeşim. İnşallah o da prosedürlerini bir yoluna koyar da değil mi? Ondan sonra biz onu koymayalım. <laughs> Sütümüz nerede? Sütümüz. Bir de şuna uyuz olurum ha. T harflerini yutup D gibi söylemek yok mu? Çok uyuz olurum. Bunu söyleyenlere uyuz olurum diyemem çünkü o zaman eşim, dostum vardır, akrabam vardır, T'yi D gibi söylüyordur. Hepsine uyuz olduğumu beyan etmiş olurum. Bu da beni yük altında bırakır. Mesela sütün bitti mi yerine sütün bitti mi? Ya. Neyse ya, geç gitsin ya, siktir et kodumunun yerinde. Suyumuz kaynadı. Duydunuz zilin sesini, yarışma başlıyor. Erkan Yolaç vardı, hatırlar mısınız? Erkan Yolaç. Evet dedirtme yarışması yapıyordu. Hani sana soru soruyor, hiçbirine evet olarak yanıt vermeyeceksin. Hatta hayır da galiba demeyeceksin. Mesela en sonunda konuşuyor konuşuyor adam, diyelim beş dakika dayandı, evet demeden sorularını yanıtladı. En sonunda öyle sıradan bir şey soruyor ki <clears throat> Ya senin kız kardeşin de şuraya gitmişti. Orada nikahta bir rezalet çıkarmış. Doğru mu? Evet, evet dediniz. Yarışma bitti falan diyordu. Erkan Yalaç, hiç unutmam ya.
İki dakikalık süre içerisinde katiyen evet hayır kelimesini kullanmayacaksınız. Sorularıma evet hayır diye cevap vermeyeceksiniz. Verdiğiniz cevabı tekrar etmeyeceksiniz. Sorularıma makul ve mantıklı cevap verirken sözle cevap vereceksiniz. Başınızı emme basma tulumba gibi sallayarak cevap vermeyeceksiniz. Duydunuz zilin sesini. Yarışma başladı. Biraz yanıma yaklaşın şöyle. İsminizi alayım lütfen.
Gülsüm Savir.
Efendim?
Gülsüm Savir.
Gülsüm Savir.
Evet.
Evet dediniz, alkışlayın. Duydunuz zilin sesini. Yarışma başladı. Biraz yanıma yaklaşın rica edeyim. Tam böyle kameraya karşı hem fiyakalı çıkmış oluruz. İsminizi alayım lütfen.
Hüsniye Takoz.
Bayan Hüsniye Takoz.
Evet.
Efendim? Ee, sayılmaz. O Hüsniye Hanım bir e, e falan dediler, o sayılmaz biliyorsun. Hüsniye Hanım Berlin'desiniz değil mi efendim?
Berlin'deyim.
Yalnız böyle başınızı böyle sallamayacaksınız biliyorsun.
Ama Erkan Bey, alıştım sizden.
Nereden efendim?
Devamlı seyrediyorum.
Devamlı seyrediyorsunuz.
Evet.
Evet dediniz, alkışlayın efendim.
Hadi gelin bakalım, kahvemiz oldu. Bugün neşeliyim. Allah benim neşemi bozmasın. Allah bana negatifleri musallat etmesin. Yani Allah diğer türlü bana bunları yapmasın da beni istediği gibi değerlendirsin. Zaten bu onun bileceği şey. Haydi bakalım, şimdi ben yerime oturuyorum. <coughs> Bakın ne kadar romantik bir şey çalıyor. Hadi görüşürüz. Hepinize sevgiler, sular, seller. Öptüm gıgıdan, en yüksek aşkız biz. Evet sevgili izleyenlerim, nasılsınız? Bu arada biliyor musunuz? Sizle kahve yaptığım sohbetin, yani çekimin üzerinden üç dört saat geçti. İşlerimi halledeyim dedim. Dışarıda dediğim gibi üç yere kargo bırakacaktım. Kargoları bırakma işini hallettim. Yerime geldim ve şimdi sohbetime kaldığım yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sizden hiçbir şeyimi, hiçbir anımı, hiçbir gerçeğimi, yalanımı gizlemiyorum kardeşim. Genelde bende yalan olmaz zaten. Çok hayati değilse yalan söylememeye özen gösteririm. Bunu kesinlikle size de tavsiye ederim. Tabii bazı yalanlar ufak tefek şeyler de olsa hayat kurtarabilir. O zaman benim de boynum o yalanın karşısında kıldan incedir. Ama işimde, gücümde, aşkımda ve kendi sonsuzluğumda yalana yer yoktur diğer türlü. Bugün önemli bir gün. Bu, <laughs> bugün önemli bir, bir gün biliyorsunuz değil mi? Bugün on iki on iki iki bin yirmi üç oluyor. Özellikle bazı enerji kapılarının bugün, yani on iki on iki iki bin yirmi üçte açıldığını uzmanlarımız, astrologlarımız ve bazı spiritüalistlerimiz Çoktan beri anlatıp duruyorlar ve ben de gerçekten on iki on iki gizemine inanıyorum. Çünkü bunlar yıldızların, güneşin, dünyanın, ayın, her ne göktaşı olursa olsun hepsinin hareketleriyle ilgili dönüm noktalarıdır. Bu yüzden ben de her ne kadar böyle detayları hayatıma disiplinle yerleştirmemiş biri olsam da ha, içimden gelirse bugünü ve böyle özel günleri gerçekten bir ruhsal randıman elde etmek için, ruhsal sıçramalar yapabilmek için ben de kullanmaktan yanayım. Size de bunu öneririm. Bugün hatta özellikle illa hangi saatte olduğunun bugün sınırları içinde bence önemi olmasa da on iki on iki iki bin yirmi üç saat yirmi dört sıfır sıfırda bence hepiniz bir üç beş dakika şöyle pencereyi kapadım, kusura bakmayın. Hepiniz üç beş dakika her şeyi bırakın bak. Her şeyi, sizle ilgili olan her şeyi bırakın. Şöyle bir gözlerinizi kapatın ve sessizliğinizi yaşayın. Herhangi bir meditasyon veya özel ritüel bilmiyor olabilirsiniz ama en azından bunu yapın. Yani o dakika sadece siz olun. Merkezde siz olun ve her şeyle bütünleşin, her şeyde siz olun. Tamam mı? Bunu mutlaka yapın dostlarım. Ben bunu tabii ki kendim yapacağım. İnşallah o saate kadar hala gözlerimin ferri sönmemiş olursa tabii akşam yirmi dört sıfır sıfır on iki on iki iki bin yirmi üç, bunu on üçe bağlayan gece. Yani yapabilirsem ben de yapacağım. Gerçekten önemli. Bakın boyut kapıları biliyorsunuz uzmanlarımız söylüyor. Teker teker açılıyor. Bugün on iki on iki iki bin yirmi üç enerjisiyle yepyeni de çok şiddetli, çözümleyici, parçalayıcı ve kimine göre bütünleyici enerjiler devreye giriyor. Yani ver babam ver, Allah habire veriyor. Yüce Yaratan yukarıdan habire sistem aracılığıyla veriyor kardeşim. Buna bence inanmanızda fayda var. Ayrıca o yüzeysel olarak söylenildiği gibi hani yakında herkes boyut atlayacak falan filan, bunlar doğrudur ve buna yüzeysel olarak değil derinlemesine inanın. Bu gizemi gerçeğiniz kılın. Yani gerçekten aslında bahsi geçen boyut atlama, yani gezegenin külliyen boyut atlaması ve tabii ki bu daracık yükseliş kapısının içinden herkesin geçemeyecek olması çok ciddi bir eylem. Yani hani şöyle eski moda yaşantılar, maddeye bağlı dualitenin kölesi gibi yaşayanlar açısından gerçekten o geçişin bence pek bir katkısı olmayacak. Çünkü o geçişten, yani bu boyutsal anlamda yükseliş kapısından, o daracık kapıdan sıfır olabilip de geçebilenler ancak geçiş yaşayacaklardır. Yani bir sıfır kadar küçülebiliyor musun? Bak, her şeyi, bütün amaçlarını, hayat gaileni, işini, gücünü, kazancını, hobilerini, sanatını, sevgilini, aşkını, evladını, babanı, dedeni gerçekten tamamen yokmuş gibi düşünüp kendini o küçücük delikten en hafif halinde geçirebiliyor musun? Gayet de somut bir geçiştir bahsedilen yükseliş kardeşim. Öyle hani eski usul yaşayayım, yine düzenim aynen yürüsün. Yani ne bileyim para kazanayım, kavga edeyim, arkadaşlarımla söyleşeyim, geyik yapayım falan. Ya bunlar aynen sürsün. Ben zaten yükselirim. Öyle bir dünya yok kardeşim. Öyle bir yükseliş yok. Yani şu anki hayatını ve duasındaki, yani dileğindeki o amaçlarını dualite tanımları altında zikreden hiç kimse bahsi geçen yükselişe dahil olamayacaktır kardeşim. Sen dımdızlak, çırılçıplak, hiçbir dünyayla bağın kalmamış haliyle bir tek o özünle yaratana teslim olabiliyor musun? Senin gözün ne kadar kara. İşte o yükseliş kapısından ancak o zaman geçebilirsin kardeşim. Bu anlamda gerçekten gayet fiziksel bir eylemdir yükseliş. Yani Allah daha çok kardeşimizin, daha çok ışık bütünümün bu geçişten geçerek başarılı olmasını, muvaffak olmasını nasip etsin inşallah. Çünkü öyle kolay falan bir şey değil. Yani dualiteye ait bu stratosfer altı amaçlarınızın devamında bir yükselişi hayal ediyorsanız öyle bir şey yok. Bütün sistem değişecek. Yani öyle yükseliş şartlarında var olmak şu anki dualite, dünyevi günlük rutinlerinizle, alışkanlıklarınızla ve bağlarınızla sürebilecek bir şey değildir. Oraya gerçekten hani geldiğimiz gibi dönmek diye bir şey vardır Kur'an-ı Kerim'de, bilirsiniz. Geldiğin gibi dönebiliyorsan ancak o aydınlığa erebilirsin. Ve bunu büyük şansımız var ki, yani bu konuda çok şanslıyız ki döngüler bize bu hayatımızda ve bu dönemde bunu fiziksel olarak gerçekten yani mümkün kılmamıza imkan verecek. Bu anlamda bunu önemsemenizi rica ediyorum. Yani bunu sevgilinden çok önemse, aşkından daha çok önemse, en yakın arkadaşından daha çok önemse, bütün akrabalarından daha çok önemse, bir tek bunu kendinde önemse, diğerlerini sev, sar, sevginle onları mükafatlandır ama gerçekten ve gerçekten enerjinin on gramını bile bu yükseliş olana kadar kimseye, adama verme.
Ve inanın ki zaten senin sevginde, aşkında, ruh eşinde zaten o yükseliş şartlarını gerçekleştirenlerin içinde, başka hiçbir yerde değil. Belki yanlış bir evlilik yaptın. Evet, o zaman senin eşin o yükseliş çıtasından geçemeyecek. Bunu aşamayacak. Belki onlarca aileye yardım ediyorsun. Onlar da senin gibi olsun istiyorsun ama belki de onlardan hiçbiri seninle birlikte bu gerçek zafere kavuşamayacak. Aynen, evladın olsun, dediğim gibi eşin, sevgilin olsun, yavuklun olsun, deden, ninen, anneannen, babaannen, evladın kimin olursa olsun, belki de onlar bir yerden sonra sana tutundukları ellerini bırakmak ve senin ortadan silinmeni, bu ortamdan alınmanı görecekler. Ve bunu istemiyorsan zaten sen de yükselemezsin. Ey güzel kardeşim, yükselemezsin. Yükselmek gerçekten ve gerçekten düşmanın üstüne her şeyi feda edip Allah Allah diye gitmek gibi bir şeydir. Gerçekten gözün ne kadar kara. Gözün ne kadar kara. Gözün gerçekten karaysa şu kadarcık olursun, bütün yüklerinden arınıp şu kadar bir zerre kadar hafifleyip o delikten geçersin kardeşim. Kum saatinin üst tarafında görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varız. En yüksek aşkız biz.